Peki iki bin yirmi bir açısından değerlendirildiğinde bu Amerika'nın çekilmesine referans verdin. Amerika şimdi geri geliyorum ben diyor. Bu çatışmaların, e, karakterini, süresini, çözülme imkanını etkileyecek mi? iki bin yirmi bir, yirmi bir yılında nasıl bir çatışma dinamiği görüyorsun bu bütün bahsettiğin çatışmalarda?
E, tabii şunu söyleyebiliriz, yani, e, ben, e, biraz gerilimli bölge, e, olarak, e, Afrika Boynuzu ve Kızıldeniz bölgesini görüyorum.
Hı hı.
Yani, e, Mısır'la, e, Etiyopya arasında bir gerilim var. E, Birleşik Arap Emirlikleri'nin buna dahil olduğunu görüyoruz. Yine Somali'de, e, tutturulamayan bir denge var. Türkiye orada dengeleyici bir aktör. Açıkçası bu, e, Etiyopya'nın bu, e, baraj projesi, Sudan'ın İsrail, e, kanadına, e, denk, e, denk, e, denkleme dahil olması, o bölgede bir gerilim bekliyorum açıkçası. E, diğer bir konu, e, Doğu Akdeniz'deki, e, açıkçası Amerika'nın, e, bir şekilde dönmüş olmasını olumlu görüyorum. Yani Türkiye üzerinde çok fazla, e, baskı vardı. Amerika, e, bu baskıda, e, Trump döneminde, e, biraz Türkiye'nin aleyhine oynadı. Yeni dönemde, e, Amerika yapıcı rol oynayabilir. Yine, e, bazı gerilimlerin bu dönemde azalacağı kanaatindeyim. Özellikle, e, Katar meselesinde, e, Trump yönetiminin gitmiş olması Katar'la, e, Körfez arasındaki ilişkilerin normalleşmesinin önünü açacaktır. Suudi Arabistan'la, Mısır'la ve Türkiye'nin İsrail'le ilişkilerinin daha da normalleşeceği kanaatindeyim. Çünkü Trump döneminde gelen o küre ittifakı artık tasfiye, e, olacak o Jared Kushner'le birlikte. Bu da Türkiye'nin Mısır, İsrail ve Suudi Arabistan'la ilişkileri belki sorunları çözmeyecek ama olumlu yönde ilerlemesini, e, sağlayacağı kanaatindeyim. Yunanistan maalesef tekrar, e, Avrupa Birliği'ni kullanarak gerilimi artırmaya is-, e, çalışacaktır. Bu konuda biraz, e, karamsar, e, durumumu devam ettiriyorum ama dediğim gibi yani, e, özellikle Körfez bölgesinde, e, bazı Türkiye'nin yaşamış olduğu gerilimler, e, azalacaktır. E, yani Amerika'nın Suriye'de biraz daha denkleme girmesiyle birlikte, e, Rusya Türkiye'ye daha yakın bir pozisyon alabilir. Yani sorunu çözme, erteleme değil de çözmeye yönelik adım atabilir. E, bu açıdan iki bin yirmi birin iki bin yirmiye göre Türkiye açısından daha olumlu, e, bazı gelişmelerin olabileceği bir yıl olacağı, e, kanaatindeyim. Yani iki bin yirmide yapılan askeri operasyonların da sonuçlarının bence diplomatik olarak iki bin yirmi birde alınabileceği kanaatindeyim. E, bu açıdan, e, geçen seneye göre biraz daha iyimserim gelecek sene açısından.